Şu anda Sarıyer ilçesinin Büyükdere semtinde Azaryan Yalısı adı verilmiş olan ahşap bina içerisindeyiz. Taşıma sistemiyle orijinal olarak günümüze kadar gelmiş İstanbul'daki nadir yalılardan bu bina. 1950'li yıllarda Koç ailesi tarafından satın alınmış ve daha sonra 1980 yılında Sedat Hakkı Eldem restorasyonuyla bir müzeye dönüştürülmüş. Öncelikle buranın bir özel müze olabilmesi için Koç ailesinin mensuplarının, özellikle Sevgi Gönül'ün Kültür Bakanlığı ile birlikte bir çalışma yürüttüğünü ve burası için bir yönetmelik oluşturulduğunu söylemeliyim. Yani bir özel müze kurulabilmesi için kanunlarda daha önce böyle bir imkan yokken burayı kurmaya niyetlenince aile böyle bir yönetmelik ihtiyacı doğmuş ve Kültür Bakanlığı mensuplarıyla birlikte çalışılarak bu yönetmelik ortaya çıkmış. Bir özel müze yönetmeliği ortaya çıktıktan sonra bu şekilde koleksiyoner olan veya varlıklarını halkın yararına kullanmak isteyen diğer kurumlar da elbette özel müzeciliğe yavaş yavaş yönelmişler. Bu müzenin kuruluşundan önce Sadberk Hanım hayattayken, yani müzenin şu anda adı Sadberk Hanım Müzesi, biliyorsunuz herkesin bildiği gibi. Vehbi Koç'un rahmetli eşi. Kendisi 70'li yıllarda hastalık sebebiyle vefat etmeden önce kendi adına bir özel müze açılmasını arzu etmiş. Bunu da yurt dışında gördüğü özel müzelerden örnek alarak istemiş ve çok gençlik yıllarından beri koleksiyoner, koleksiyon yapıyor. Özellikle Osmanlı geleneklerine, Osmanlı adetlerine, tekstillerine çok aşina. Nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını biliyor ve kıymetlerini bilip bakımını yapıp uzun yıllar saklıyor. Ve bu koleksiyonun böyle bir müzede değerlendirilmesini arzu ediyor. Dolayısıyla bu müzede bu düşünceler sonrasında ortaya çıkmış. Koleksiyonumuz bugün 20 binin üzerinde eser içeriyor. İlk kuruluşunda 4000 civarında eserle, yani Sadberk Hanım'ın koleksiyonuyla hayata geçmiş. Sadberk Hanım bütün koleksiyonu yaptığı eserlerin bakımlarını kendi üstleniyor. Bunları zaman zaman havalandırıyor, çıkartıyor, tekrar yerleştiriyor. Bu tip eserleri koruyabilmek için bu önemli. Gerçekten de bugüne ondan gelen eserler hakikaten bu anlamda bakımlı olarak gelmiş. Sadberk Hanım Müzesi sabit koleksiyonlarıyla Osmanlı adetlerini ve geleneklerini özellikle anlatmak üzere düşünülmüş, tasarlanmış bir müze. Müzenin sabit koleksiyonunda önemli özellikleri olan koleksiyonlar var. Sizin de gelirken dikkatinizi çektiği gibi İznik Seramikleri koleksiyonumuz oldukça önemli bir koleksiyon.
Ve bu koleksiyon da yine dünya çapında belli bir yere oturabilecek bir nitelikte. Bütün kronolojiyi içeren, önemli örnekler içeren bir koleksiyon. Türkiye içinde çok müzede bunu görme imkanı yok ve bu koleksiyon geliştirilmeye devam ediliyor. Eser satın alınıyor, yurt dışı müzayedeleri takip ediliyor. Daha çok artık Türkiye içinden çok yurt dışında zaten bulunan örnekler Türkiye'ye getiriliyor bu şekilde. Bunun dışında müze koleksiyonumuz tekstilleriyle çok önemli. İşleme koleksiyonuyla çok zengin bir işleme koleksiyonu var. Kıyafet koleksiyonumuz da 19. yüzyıl ağırlıklı bir koleksiyon ve belki Türkiye'deki en iyi kıyafet koleksiyonu. Çünkü saray dışında elit kesime ait bu kadar çok ve bu kadar iyi durumda kıyafeti bir arada bulmak pek mümkün değil. Etnografik bazı eserler elbette müzelerde mevcut ama bizim koleksiyonumuzun özelliği açısından elit bir kesimden geldiği için belki bürokrat aileleri veya varlıklı aileler, şehir eşrafı gibi ailelerden gelen örnekleri içerdiği için gerçekten bulunmaz bir farklılıkta çok büyük bir arkeoloji koleksiyonumuz var ki bu arkeoloji koleksiyonu 1983 yılında satın alınan, müzeye giren büyük bir koleksiyon, Hüseyin Kocabaş koleksiyonuyla gelebilmiş. Bütün Anadolu uygarlıklarını neredeyse içerdiğini söyleyebiliriz. Milattan önce 6. binden başlıyor ve Bizans dönemine kadar koleksiyonumuz geliyor. Büyümüş de Küçülmüş sergisi bizim için müze koleksiyonuna dahil ettiğimiz üniformalardan yola çıkarak oluşan bir düşünce oldu. Bir müzayededen birkaç tane küçük askeri üniforma satın aldık. Çocuklar için hazırlanmış. Sonra yaptığımız araştırmalarda gördük ki bu üniformalar muhtemelen Osmanlı şehzadeleri için yapılmış olmalıydı. Çünkü şehzadelerin, küçük şehzadelerin, neredeyse 2-3 yaşındaki şehzadelerin bile üzerinde fotoğraflarında bu örneklere rastladık. Dolayısıyla elimizdeki koleksiyona girmiş olan üniformaların bazılarının veya erkek kıyafeti, çocuk için yapılmış erkek kıyafeti gibi örneklerin kime ait olduğunu bilmiyorduk. Ama bugünkü düşüncemiz çok büyük ihtimalle Osmanlı şehzadeleri için yapılmış olmalı. Özellikle iki kıyafet için bunu söylemek lazım. Bir tanesi Büyümüş de Küçülmüş sergisinin bu ilk vitrininde yer alan lacivert fötr ile dikilmiş ve kırmızı fötr kumaşla aksesuarları tamamlanmış, Osmanlı arması taşıyan düğmeleri olan bu üniformayla Bunun karşısında yer alan İstanbul'in ya da redingot denilen işlemeli bir erkek ceketi. Ki bu ceketler yetişkinler tarafından tören üniforması olarak kullanılıyor. Bu da minicik bir şehzade için yapılmış olmalı. Fotoğraflara baktığımız zaman görüyoruz ki Halife Abdülmecit Efendi şehzadeliğinde ama küçük çocukken, 8-9 yaşlarındayken. Sonra Mahmut Celaleddin Efendi yine aynı şekilde bu tarz İstanbul'in denilen işlemeli ceketler giyiyorlar. Siz de fotoğraflardan bunları göreceksiniz zaten. Bunlar bizim için keyifli bulgular, müzemiz için ilginç, güzel kazançlar. Onun dışında bir tane de kız çocuğu elbisemiz var, görüyorsunuz vitrinde. Krem rengi, üzerine işlemeler yapılmış. Bu elbisenin bir de potini var takım olarak. Aynı şekilde elbiseyle aynı işlemeleri taşıyor. Aynı kumaştan hazırlanmış ve bunun tabanında bir isim yazıyor. Nikola Karamanduli diye bir isim yazıyor ki bu dönemde Rum ustaların ayakkabıcılıkta çok iyi örnekler verdiği, Avrupa ile yarışacak kadar kaliteli ayakkabı üretimi yaptığı kaynaklarda yazıyor. Çok doğru, bu ayakkabı da son derece güzel bir hazırlanmış, son derece iyi yapılmış bir ayakkabı. Bu kıyafetin sahibi belli. Bursa valisi olan ve nazırlık görevinde de bulunmuş olan Ahmet Münir Paşa'nın kızına ait olan bir kıyafet. Bu çocuk bu kıyafeti 3-4 yaşlarındayken giymiş olmalı. Bizim için sahibi belli olan örnekler oldukça önemli. Dolayısıyla buna da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sadberk Hanım Müzesi'nin kıymetli konservasyon elemanları var ve bu müzenin müze olmasını imkan sağlayan bu uzman kişiler. Tekstil restorasyonunda 3 kişi görev yapıyor. Diğer objelerin tamamının bakımı ve onarımı ile ilgilenen de 4 arkadaşımız var. Bunlar mutfak kısmını oluşturuyor müzenin. Çok değerli çalışmaları sayesinde bugünkü gördüğünüz güzel eserler, sergiye çıkartabildiğimiz değerli tekstiller onların eseridir diyebiliriz. Kütüphanemiz özellikle müze içinde çalışan kişilere yönelik olarak düşünülmüş, tasarlanmış bir kütüphane. Yani bizim eserlerimizle ilgili araştırmalarımız, sergilerle ilgili yaptığımız araştırmalarımız tamamen iç kullanıma yönelik düşünülmüş ve sanat tarihi ya da arkeoloji ağırlıklı kitapları içeren, tarih kitaplarını içeren, müzayede kataloglarını içeren bir kütüphane. Ama biz burayı izin alarak kullanmak isteyen araştırmacılara da açıyoruz. Sadberk Hanım Müzesi Kütüphanesi'nin bir özelliği var. Osmanlı döneminin yıllıkları olan salnameler Önemli bilgiler içeren kitaplar. Bunlar matbu kitaplar, el yazması değil. Ve bu anlamda güzel bir koleksiyon oluşmuş vaziyette. 425 adet salname bulunuyor şu anda müzemizde. Bu salnamelere ilk olarak rahmetli Sevgi Gönül Müzeyi kuran Koç ailesi mensubu, Koçların ortanca kızı başlamış. Daha sonra da bu koleksiyon geliştirilmeye devam edilmiş. Türkiye çapında neredeyse ilk 5'in içinde diyebiliriz bu koleksiyon için.